Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi gökyüzünde bir uçan adadayız arkadaşlar. Ama bugün uçan adada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sınırsız şans blok var. Bu şans bloğunu kırıp arkadaşlar içinden çıkan eşyalarla hayatta kalmaya çalışacağız. O zaman ne yapalım? Birincisiyle başlayalım arkadaşlar. Şöyle açalım. Oo, bir tane fener çıktı gördüğünüz gibi. Bu fenerle aydınlatma da yapabiliriz belki arkadaşlar. Şimdi şans blok açmaya devam edelim. Ve olamaz. Slime kalesi çıktı arkadaşlar. Bu slime kalesiyle ev yapabilir miyiz? Ama içinde güzel rahat kalamayız ki. Bunu kıralım gitsin aynen be. Bir dakika, bu slime kalesini kıralım arkadaşlar. Patlama çıkarsa adamız patlayabilir. Çok dikkatli olmalıyız. Evet, slime kalesini kırıyorum. Hatta bunlar şöyle kalsın, tamamdır. Şunları toplayalım gitsin. Çimenlerimiz gitti bakın. Ev yapmak için güzel eşyalar çıkartmamız gerekiyor. Sandık yaparsak da bunları koyarız. Şimdi şunu bir daha kıralım. Oo, işte bu. Ev yapacak malzemelerimiz çıktı. Şimdi şu köşeye evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evimiz bu köşede olsun. Hızlı bir şekilde şimdi 4 tane. Evet, çıkan bloklarla arkadaşlar ev yapmak zorundayız. İçerisi 1, 2, 3 olsun arkadaşlar. Şöyle yaparsak 3 blokluk küçük bir ev yapıyorum. Aynen, taşlarımız bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 blok. Şimdi bütün blokları kullanarak buraya yüksek bir ev yapmaya çalışıyorum ama gördüğünüz gibi arkadaşlar şans bloklarından bunlar çıktığı için bunları kullanmak zorundayız. Evet, şans bloğundan güzel eşyalar çıktıkça kullanacağız ve tarlamızı bile yapacağız arkadaşlar. Suyumuz yok şu anda. Tamamdır. Şunları atalım biz. Hatta bunları 4 tanesini birleştirirsek blok yapabiliyoruz. Birleştirelim. İşimize yarar çünkü. Boşa gitmesin. Evet, şunları atalım gitsin. Basamaklarla arkadaşlar evin zeminini döşeyebiliriz aslında. Evet. Evimizi yaptık. Şimdi evimizin çatısını arkadaşlar mecburen bunlarla kapatacağız. Şöyle hızlı bir şekilde şans blok açmaya devam edelim bakalım. Evet. Oo, 2 tane çıktı arkadaşlar. Şimdi şunu açalım. Ve gördüğünüz gibi evimiz için büyü odası yapmaya başlayacağız. Şimdi şu köşeyi arkadaşlar, burası evimiz olduğuna göre bunlar da hayatta kalacak malzemeleri şimdilik arkadaşlar rastgele eşyalar çıktığına göre böyle yapmak zorundayız. Evet, şuraya koyduğumuz anda şurası. Oo, tamamdır. Büyü evini yapmaya başladık. Şurada da zaten 16 tane kitabımız var. Açmaya devam edelim bakalım. Şunu açalım. Ve gördüğünüz gibi tecrübeler çıktı. Hayatta kalmak için bu tecrübeye de ihtiyacımız var. Büyü basacağız arkadaşlar. Bütün zırhlarımızı da fullleyeceğiz. Şimdi şunu tekrar açalım. Hatta şurayı da şöyle kapatalım. Tamamdır. Oo, yeni bloklarımız çıktı. Evimizi yapmaya devam edebiliriz. Şimdi kazmamız yok ki, biz bunu nasıl kıracağız? Ah be, kazmamız olmadığına göre burayı kıramayız. Hatta blokların aynısından çıktığına göre evimizi büyütebiliriz. Ama bir dakika, daha kazmamız yok. Şunu açalım bir tane daha. Ve çok güzel arkadaşlar, hayatta kalmak için güzel eşyalar çıkartmaya devam ediyoruz. Şimdi zırhımız oldu artık. Bu adayı çok güzel bir çiftlik haline getireceğiz. Zaten şuraya büyü evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Burada evimiz olacak. Çiftliği de bu tarafa yaparız. Açalım bakalım. O Nether yıldızı çıktı. Bu işimize yarar mı? Şunu açalım. Ve yine aynısından çıktı. Sandık yaparsak bunları koyabiliriz arkadaşlar. Ateş koruması. Koruma 2, ateş koruması 3. Tamamdır, bu daha güçlü. Ateş koruması 4 arkadaşlar. Şuna bakalım. Ateş koruması 4, atkı koruması 2. Dikenler 1, aynen. Bunların aynısı var. Tamamdır.
Oo! Elmas çıktı ama şans bloğumuzun üstü kapandı. Bunu nasıl kıracağız? Aha, elimizle kırabiliyoruz. Çok güzel. Bunu kıralım arkadaşlar. Çünkü bunların içinden bir dakika şöyle şans blok çıkacak. Evet. Açalım bakalım. Oo! Olamaz arkadaşlar. En kötü şey çıktı. Hayatta kalmak için en zorlu şey çıktı. Buradan nasıl kurtulacağız? Şu eşyalarımızın hepsini atarsak aşağıya düşer mi acaba? Evet, ölünce eşyamız gidiyor mu? Aynen, bir ölmeliyiz. Öldükten sonra eşyamız gidiyorsa arkadaşlar o zaman kötü olabilir ama zaten buradan toplarız, doğru. Eşyamız gitmiyorsa çok güzel. Olamaz, kalplerimiz bitiyor tek tek arkadaşlar. Boğularak öleceğiz. Hayatta kalmak için arkadaşlar ihtiyacımız olan eşyalar çıkıyor ama kötü eşyalar da çıkabiliyor. Evimizi yapmak için bizim kazmaya ihtiyacımız var. Şurayı bir tane kapatalım. Artık obsidyenimiz var. Portal açabileceğiz. Kazmamız olduğu anda buradaki obsidyenlerin hepsini topluyorum. İlk önce içerideki su gelir mi bir daha? Suyu saklayalım. Bunu da tarlada yapacağız. Tamamdır. Bunun içindeki suyla tarla yapacağız arkadaşlar. Obsidyenleri toplayıp portal yapacağız. Evet. Şunu açalım bakalım. Oo, kazma kürek çıktı ama hepsi tahtadan. Aynen, hiç yoktan iş görebilir. Şimdi şuraya arkadaşlar şöyle koyalım. Şurayı bir kırmayı deneyelim bakalım. Bunu kırabilecek miyiz? Evet, kırıyor bakın. Tahta kazma iş görmeye başladı. Şimdi burası arkadaşlar bizim evimizin girişi. Aynen, burayı şöyle 3 tane kapatacağız. Evet, 1 2 3. Şimdi burası giriş. Merdivenimiz burada. Şurası kapı yeri olacak. Şimdi çatıyı yükseltmeye devam edeceğiz. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde çatıyı yükselteceğiz arkadaşlar. Kapı yeri burası. Evet. Çıkan eşyalar bunlar olduğu için kapalı evimizi bununla yapıyorum. Şimdi başka kalmadı. Aynen, burayı tamamen yükselteceğiz arkadaşlar. Çalışma masasını buraya koyacağız. Kırmaya devam edelim. Hatta şurayı da basamakla düzenlesek güzel olabilir. Oo! Dev zombi çıktı ama bize saldırmıyor. Çok güzel, tamamdır. Hayatta kalmak için bütün malzemeler çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Şunu aşağıya atalım gitsin. Adamımız da yer kaplamasın. Git bakalım. Çok güzel. Açmaya devam ediyorum. Adamıza lamalar çıktı arkadaşlar ama lamalarla bir şey yapabilir miyiz? Gidin buradan. Lamaları arkadaşlar sandık koyup eşyalı olarak kullanabilir. Şunu aç bakayım. Oo, olta çıktı. Balık tutabiliriz. Tamamdır. Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Şunu aç bakayım. Oo! Tavşan derisi, tavşan eti çıktı. Fırın yaparsak bundan yararlanabiliriz. İçeride sıkışıp kaldı. Oo, tavşan çiftliği. Şu tavşanları bir toplayalım arkadaşlar. Acıkırsak yemek olarak yiyeceğiz. Gel buraya küçük tavşan, aşağı neden atladın sen? Olamaz, tavşan aşağı atladı. Topla bunların hepsini. Şimdi büyü yapacak iksir malzemelerimiz çıktı arkadaşlar ama bir tane sandığımız hala olmadı. Oo! Suyun ortasından ne çıktı böyle? İçindeki basamağı kullanabilir miyiz? Oo arkadaşlar çok güzel. Sonunda tarla yapacak malzeme çıktı. Şimdi tohum çıktığı anda şuraya bir tane şöyle 1, 2, bakayım bir suyumuz 2 tane, tamamdır. 2 tane sınırsız su yapacak yerimiz oldu. Şimdi üzerimiz bayağı bir doldu arkadaşlar. Sandık yapacağız. Şöyle bir tanesini buraya koyacağız. Bir tanesini şuraya. Sınırsız suyumuz hazır. Şu kovaları birleştirelim şöyle. Şunu da birleştir. 3 tane sütümüz var. Lavlı arkadaşlar taş makinesi de yapabiliriz artık. Şuraya bir tane taş makinesi yeri yapıyorum. Evet, tarlamız hazır olsun arkadaşlar. Tohum çıktığı anda dikeceğiz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde artık şans bloklarıyla hayatta kaldığımız için çok güzel şekilde malzemeleri değerlendiriyoruz. Şöyle hızlıca buraya kadar değeceğini düşünüyorum. Aynen, zaten çapamız da kırıldı. Şimdi tarlamız artık hazır. Çitimiz şu anda üzerimizde yok. Ama lavla taş makinesi yapacağız. Taş makinesini arkadaşlar şu tarafa doğru şöyle. 1, 2, 3 ve 4. Tamamdır. Taş makinamız hazır. Şimdi şurası taş makinasının yeri. Evet, lavı buradan alacağız. Lav arkadaşlar buradan gelecek. Suyu şuraya koyacağız. Bir tane sınırsız suyumuzdan alalım arkadaşlar şöyle. Evet. Suyu buraya koyacağız. Şuraya da lavı koyacağız. Taş burada oluşacak. Evet, taş makinamız hazır. Bütün hepsini değerlendirdik arkadaşlar. Lavımız var. Şuraya da arkadaşlar bir tane daha yapabiliriz aslında. Evet, şuradan bir tane de su alalım. Hepsini değerlendiriyorum. Şuraya da suyu koyacağız. Tamamdır. Taş makinalarımızın ikisi de hazır arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunları kırdığımız anda taş makinesi hazır. Kovalarımızı birleştirelim. Üzerimizde yer açılsın. Zırhlarımız da var. Artık açmaya devam edebiliriz. Oo! Aynısından yine çıktı be. Bizim artık sandığa ihtiyacımız var. Adamımız gerçekten hayatta kalmak için çok kalabalık olmaya başladı. Şimdi şuranın içerisine şu malzemeleri bir atalım arkadaşlar. Üzerimizde yer açılsın. Bunların hepsini buradan alacağız. Evet, onları sandık bulduğumuz anda alacağız. Tahta çıkartırsak çok güzel. Olamaz. Arkadaşlar ne çıktı böyle? Oo, ateş hala yanıyor. Şans bloğu yanmaya devam ediyor. Şunu aç. Müzik kutusu. Açalım. İksir. Ah be, kötü iksir. Bunu şu lamanın üzerine atarsak ne olur? Oo, lama zehirlendi. Şunu aç. Ve elmaslar çok güzel şekilde çıktı arkadaşlar. Elmaslarımız, incimiz, her şeyimiz var artık suda kalırsak. Şimdi bizim hala bundan güzel şeyler çıkartmamız gerekiyor. Oo, yay ve oklar. Hayatta kalmak için çok güzel savunma aleti. Tamamdır, şunları şöyle koyarsak. Evet, sandık kendimiz yapacak kadar TNT çıktı, lapis çıktı. Evet, şunu aç. İksir. Ve bunu içelim. Aynen, bu iksiri içelim arkadaşlar. Gücümüz artsın. Birazcık görünmez olduk. Şimdi tahta kazmayla bir şeyler kırabilecek güce geldik mi? Aynen, bakalım tahta kazmayla hala kazamıyoruz. Ve botumuz eksikti. Botumuz oldu. Şunu aç. Aynen, ne çıktı? Oo, elmas kılıç. Keşke elmas bir kazmamız olsaydı. Şu tahta kazmayı atalım gitsin. Aynen be. Hayatta kalacak eşyalarımızı çıkarıyoruz ama. Şimdi şunu açalım bakalım. Kabaklar çıktı arkadaşlar. Bunlarla adamımızı savunma golemi yapacağız. Aynen, bal kabaklar golemi yapacağız ama sınırsız demirimiz şu anda yok.
Oo, su çıktı. Şunu aç. Elmaslar. Evet. Eğer çıktı. Elmaslarımız bayağı bir arttı arkadaşlar sonunda gördüğünüz gibi. Şimdi hızlı bir şekilde şuradaki elmasların hepsini bir toplayalım. Evet, şunun üzerinden zıplarsak yükseğe zıplayabilir miyiz? Bir tane blok lazım bize şöyle. Hayatta kalmak için yeterince elmas çıkarttık arkadaşlar. Kendimize şimdi elmastan bir kazma yapmanın zamanı geldi. Ama ağacımız yok ki, ağaç nereden bulacağız? Bir tane ağaç çıkartamadık. Dümdüz boş bir adaydı arkadaşlar. Ağaç çıkarttığımız anda çalışma masasını hemen yapıyorum. Evet, şöyle yemek yiyecek bir tavşan etimiz nereye gitti? Tavşan etlerini attık mı? Fırınımız yok zaten. Tamamdır. Açalım bakalım. Oo, demirden bir kazma geldi mi? Demirden bir balta geldi ama kazma gelmedi. Açmaya devam edelim. Hayatta kalacağız. Oo, demir çıktı. Bunun altında demir varmış. Şu demirleri toplayabilir miyiz? Kazmamız nerede? Tahta kazmadan başka kazmamız yok. Altı boşaldı. Bunu bir toplayalım şöyle. Çok güzel oldu ama şurayı şöyle kapatalım. Tamamdır. Şimdi şuradaki suyu artık kapatabiliriz. Buna ihtiyacımız kalmadı. Evet. Biz de şuradan bir çıkalım şöyle. Aç bunu. Samanlar çıktı arkadaşlar. Şuraya merdiven şeklinde yapalım. İnciler çıktı. Tamamdır, bu incileri alalım. Hatta şunun altını şöyle bir dolduralım arkadaşlar. Evet, eşyalar aşağıya doğru gidiyor. Ve yemek çıktı sonunda be. Bunu yiyelim hemen. Tamamdır. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Evet. Şunu aç. Oo! Buradan demir bir kazma çıkartabileceğiz. Şimdi iyileri atmaya şu köşeye başlarsak. Şu köşede iyi atalım. Aynen, ne çıktı arkadaşlar? Bakalım şöyle hızlıca. Hiçbir şey göremiyorum ki. Şuna baksanıza. Atımız oldu. Şimdi pantolon aldık mı? Şunu at gitsin. Pantolon bulacağız. Evet, pantolonu giyinelim. Çitimiz bir tane oldu. Şu çitleri dizmeye başlayalım artık arkadaşlar. Tarlanın etrafına. Patates çıkartırsak hemen dikeceğiz. Oo, şunları çevirelim. Aynen, bunlarla ama tohum olmaz ki. Bunlarla dikemeyiz hiçbir şey. Kemik tozu çıktı mı? Aynen, kemik tozu da çıkmadı. Şu kötüleri atarsak belki kemik tozu çıkar. Oo, bakın kemik çıktı gerçekten. Şimdi bu kemikleri toplayacağız. Evet, şimdi kemikleri topladıktan sonra bunları hemen hızlıca çevireceğiz. 28 tane. Oo, hayatta kalmak için artık tarla yapımına başlıyoruz. Şuraya bunu koyacağız. Şunları toplayacağız. Evet arkadaşlar, şans blokları sayesinde hayatta kalmak için malzemelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tohumlarımızı çıkartıyoruz. Şöyle kıralım bakalım, şu tohumları çıkarttığımız anda çok güzel. Şu eğerlerden bir tanesi, hatta şunu atalım gitsin. Tohumları rahatlıkla toplayabilelim. Evet. Kaç tane oldu arkadaşlar? Şöyle hızlıca bakmalıyız. Hemen şunlar yeri 5 tanecik. Evet, şöyle koymaya devam ediyorum. Aynen, bunların hepsini şöyle kırdığımız anda tohumlarımız çıkacak ve bunları büyütebileceğiz. Çok güzel, 6 tane. Şöyle hızlıca 6 taneyi dikelim. Kemik tozumuz 33 tane. Bunları büyüt. Aynen, bunları şöyle hızlıca büyüteceğiz.
Topla geri. Şimdi buğdayımızı aldık. Tohumlardan bir tanesini şöyle geri alalım arkadaşlar. Tohumlarımız kaç tane oldu? 11 tane oldu bakın. Oo, bu tarlayı büyüttüğümüz anda artık hayatta kalmaya da devam edebileceğiz. Şimdi 11 tane diktik. Bunlar büyüyecek. Aynı zamanda arkadaşlar biz ne yapacağız? Şuradaki şans bloklarını açıp güzel eşyalar çıkartmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçan bir adanın üzerinde arkadaşlar hayatta kalmaya çalıştık ve şans bloğunu sürekli kırarak güzel eşyalar çıkartıp hayatta kalmaya çalışıyoruz. Büyü evimizi yapmaya başladık. Buraya evimizi yapıyorduk ama tahta çıkmadığı için devam edemedik arkadaşlar. Ve 42 tane elmasımız ve bir sürü demirimiz, elmasımız oldu arkadaşlar. Buraya da tarlamızı yapmaya başladık. Şans bloklarını kırarak arkadaşlar daha da güzel hayatta kalmaya çalışacağız. Siz şans bloğu kırarak hayatta kalmayı sevdiyseniz videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.